Part bire hoş geldiniz. Miyav miyav. Hadi görüşürüz.
Ay ya. Nerede kaldı bu kız ya? Ay nerede kaldın ya?
Ya burayı ararken işte et ya burayı ararken kayboldum işte.
Hı. Neyse yol buldun en azından. Öf, güneş de yok ya. Bu güneş gözlüklerini çıkartalım bence.
Yakışıyor ama bana.
Bence çıkartalım ya.
Tamam tamam.
Güneş falan da yok. Şuraya koydum.
<laughs>
Yardım edeyim mi?
Tamam çıkarttım.
Tamam. Neyse o zaman gel birazcık odun falan toplayalım ateş yakmak için.
Tamam.
Ay. Şunu da şöyle. Ha evet. Şimdi ateşi yakalım. Dur şununla yakayım ben. Taş var mı? Şununla yakalım.
Düştüm. <laughs>
Ah yaktım. Elim yanıyordu ya. Uf çok sıcak.
Of evet.
Ay. Neyse ya. Yarın sabah kalkıp şey yapalım. Ee, bugün zaten geç oldu. Ee,
Evet ateşi söndürelim.
tamam.
Su, su, şurada göl vardı, oradan alayım.
Çok da karanlık oldu.
Şu senin <laughs>
A, a, Leys ne yaptı?
Tamam tamam al sen, sen gözlükleri koy, ben de suyu dolduruyorum.
Tamam. O benim suluğum yalnız.
Olsun ya, fark eder mi?
Fark etmez. Neyse tamam ya ben gidiyorum.
<laughs> Tamam odunları da şöyle şöyle.
Şöyle.
Heh, tamam.
Hadi sen de gel.
Hadi. Ay sabah olmuş. Domuzcuk hadi uyan.
Ay ah, günaydın. Dur çıkamadım lan. Allah Allah Allah. Ah.
Her yeri yıktım.
Aman ne olacak ya. Tamam. Tamam oldu işte. Neyse hadi gel.
Biraz buraları dolaşak mı?
Olur olur.
Hadi gel.
Ay. Allah neredeyiz ya?
Ben de bilmiyorum. Hadi geldiğimiz yerden geri dönelim.
Um, tamam da biz nereden geldik?
Bu taraftan geldik.
Bence benim tarafımdan geldik.
Hayır, o taraftan geldik.
Hayır benim tarafımdan geldik. Ayrılalım.
Tamam.
Of,
Heh, bu ağacı çıkarsam belki bulurum. Heh. Kedi olmanın iyi yanları. Ah da ev. Görebiliyorum, çok da uzakta değil.
Ay ay çok güneş var ya burada da. Uf. İnanmıyorum. Çocuk yapmış. Götünde gezdiriyor.
<laughs>
<gasps> İnanmıyorum, görebiliyorum. Hemen oraya doğru gitmem lazım. İşte orası, görebiliyorum. Allah, köpekler de var. Kaçayım en iyisi.
Ay, ay çarptım ona.
Ay, buldun mu evin yolunu? Ben de buldum valla.
İkimiz de doğru yola gitmişiz.
Basitti gerçi ya.
Evet.
Yüksek bir şeye tırmanınca görüyorsun zaten.
Mangal yapak mı?
Olur.
Hmm. Eh.
Mis gibi de koktu valla.
Evet.
Sen hangisini yiyeceksin?
Hmm. Bana fark etmezsen.
Ben sosisi yiyeyim.
Tamam.
Kemiği pek sevmem de.
Tamam, bana fark etmiyor. Ben kemik de yerim. O zaman şunu koyuyorum.
Tamam.
Ih. Tabak.
Altındaki ateşe su dökelim bence.
E tabak.
Ee, yaprağı koyalım.
Yaprak. Tamam.
Ay bulmuşsun.
Tamam. Evet, gel yer değiştirelim. Kahvelerimiz de orada kaldı ya. Neyse yiyek.
Boş ver, sonra içeriz. Oy, doydum vallahi, çok güzel, eline sağlık.
Evet, hadi şunun altına su atalım. Şunda hala su var.
Tamam at. Tamam. Allah, kahvelerimizi içelim.
<laughs>
Ee, neyse alırız. Allah, uyusak iyi olacak ya.
Ya ben biraz, bence biraz daha oturalım ya. Hemen uyumayın.
Tamam o zaman gezelim. Akşamüstü olmaya başladı.
Evet, el fenerini aldım.
Gezelim el feneriyle. Hadi.
Tamam. Ay,
Ay çok karanlık.
gaz lambası çok da sönmeye başladı biraz.
Tamam. Aa, sanki önden bir şey geliyor.
Cidden.
Aa!
Aa! Özür dilerim, sizi korkutmak istememiştim.
Sen, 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 sen ayı, ayısın.
Evet ben ama ayı minişim, ben gerçek ayı değilim.
E sen burada ne yapıyorsun?
Ya ben kayboldum.
Sen de mi kamp kurmuştun?
Evet evet. Ama kayboldum işte. Ne tarafa gideceğimi de bilmiyorum.
Nereden geldin?
Nereden mi? Ha, ben şuralardan, bir de şuralardan, bir de şuralardan gelmiş olabilirim.
Aa, o da ne?
Bilmiyorum.
Neyse boşver. Ee, hadi. O zaman aa, git geldiğin yöne. Aa!
Ay bunları kim atıyor ya?
<laughs>
Bence kaçalım buradan.
Bence de. Gaz lambası önemlidir.
Bence ayrılıp saklanalım.
Aynen, ben bu tarafa gidiyorum.
Ben bu tarafa. İyi, ben de e, bu tarafa gideyim.
Heh, bunların arasına gireyim. Ih, ih, ih.
Ay, ay, neyse buraya saklanmak. Şu kenarda durayım, görmesin beni. Her kimse işte.
Heh, şuraya saklanayım. Heh, kapatayım bunları. Ih, ih. Hihihihi, ben çok kötü bir minişim. Hihihihi. Onları takip edeceğim. Gidiyorum işte. Hehehehe. Bulacağım onları. Ha. Saklambaçı çok severim. İn in in.
Aaaa! Buldum seni. <laughs>
<laughs> Birini buldum.
Yakaladım.
Buldum. Buldum.
Ya bırak beni ya. Hayır olmaz. Diğerkinleri de bulmam, bul, bulmalıyız. Sen beni götüremezsin. Ya yürüsene. Seni adi. Diğerkinleri bulursak seni bırakırım.
Tamam.
Diğerkinleri bulursak bırakacağım sizi, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Buldum seni Ley.
Yes.
Gel buraya. Ya hayır, buldu beni. Sen de kimsin?
Git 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 kimsin git. Gaz lambasını alayım bari.
Ha. Gaz lambasını. Hayır. Hadi beni bırak artık.
Birini buldum.
İyi hadi git ya. Ama diğerkini bulacağım.
Ne kadar salak.
Görürsünüz. Hepinizi yakalayacağım. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi benden bu kadar. İzlemeye devam. <laughs> Kaldım. İnşallah beni bulmaz burada ya. Allah Allah.
<laughs> Abone olun diyor bakın kedicik de size.
Ada sen çıkartıyorsun o sesi.
<laughs> Başka bir kedi sesi
Abone olup like atmayı unutmayın.
diyor bakın size.
Görüşürüz. Sinirlendim. Hadi görüşürüz. <laughs> Isıracağım yoksa birazdan.
Görüşürüz arkadaşlar. İkinci partta bir daha görüşmek üzere.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Üç kere söyledik bunu.
Aa, ezdin beni.
<laughs>
Bay bay.